Arkadaşlar, takozu sökmek için ilk önce kirikoya vurduk. Aracı kaldırdık. Sonra kartelin oradan, kartel kapağının oradan besledik. Daha sonra kirikomuzu biraz indirdik ve e, motoru takozların üstüne aldık. Su kabımızı söktük. Koyduk kenara. Burada üç tane somunumuz var. Tabi uzun lokma ve on yedi lazım bunun için. on anahtar da su kabını sökmek için lazım. altı tane civatamız var. on yedi lokma. Takoz elimizde arkadaşlar. Takozumuz görüldüğü gibi sağlam. Lakin biz buna altlı üstü conta keseceğiz arkadaşlar. Evet. Kapatabilirsin. Evet arkadaşlar, contamızı kestik. Markaladık. Şimdi deliyoruz. Evet arkadaşlar. Takozumuzu gördüğünüz gibi şurası kemik gibi. Orta bölüm biraz daha esnek ama burası saç gibi bir şey. Şimdi biz burada contamızı kestik. Alta koyduk. Buraları contayla besledik. Şimdi şu malikottan şuralara sürelim. Evet. Umarım başarılı olur. Emeğimiz boşa gitmez. Evet. Evet.
Evet, şimdi bunun altına koyduk, üstüne kesmedim. Lakin kesmem gerekiyor. Çünkü cıvatı da basacak buraya. Belki cıvata da şey yapabilir. Buraya da keselim. üç tane de buraya kestik. Şimdi sıkma işlemine geçeceğiz. Pardon. Sıkma işlemine geçmeden önce. Evet arkadaşlar. Buraya conta olmadı. Conta kendini saldı. Kalın dolmasına rağmen. Ama yine de olmadı. Artık buraya muhtemelen de şu üstte veya komplesine fiber conta, fiber pul, fiber pul koyacağım arkadaşlar. Şurayı bir sıkayım bir önce. Bakalım şu alt ne durumda. Faydası olacak mı bakacağız. Dediğim gibi olmaz ise ki zaten şu üstte atacağım. Fiber pul arkadaşlar. Metrik on fiber pul. Biraz kalın. Evet arkadaşlar. Contayı attık. Kalın conta atmamıza rağmen cıvatanın basmasıyla lastik kendini saldı ve yırtıldı. Şurada da görüldüğü üzere şurası yırttı. Diğer bölümler tutuyor. Şimdi ben bunu böyle kullanacağım. Bir bakayım. Eğer bana bir yol gösterirse, bir ufaktan da olsa bir faydası varsa bunun üzerine yoğunlaşırım. Ya da bunlara fiber e, pul kestireceğim. E, fiber pul tabi lastik gibi olmaz. Daha mukavemetlidir. Öyle deneyeceğim. Şimdilik bundan idare edelim bakayım. Umarım faydası olmuştur. Şuraya altına attım ve en çok faydası olursa belki o olur. Şu lastiğin. Bakalım. Şimdilik bu kadar. Toplayıp bir çalıştıralım, bir görelim ne olduğunu. Ondan sonra karar veririz. Arkadaşlar sıkma işlemine geçiyoruz. Önce motor bölümünü sıkacağım arkadaşlar. En son şaseyi sıkacağım.
Çalıştır. Nasıl? Direksiyonda titreme var mı?
Çok hafif.
Yok, çok da bir şey fark etmemiş yine. Çevir bakayım direksiyonu. Titriyor mu?
İstiyorum.
Bir şey fark etmedi ya. Neyse. Neyse biraz bir test sürüşü yapalım, bakarız. Tamam, toplayalım takımları.